Dikkatlice dinlemeni istiyorum. Büyük hayallerine hiçbir sıkıntı yaşamadan ulaşamazsın. Zaten yürüdüğün yolda dikenler yoksa o yolun başarıya çıkması imkansızdır. Öğretmenler, ailen, sınavlar, bunları aşmak için dikenlere katlanman lazım. Dolayısıyla ulaşmaya çalıştığın hedef başarı azmini diri tutmalı. Karşına çıkan engeller pes ettirmesin. Aksine o zorlandığın engeller hedeflerinin ne kadar büyük olduğunu, bu yüzden bu kadar engelle karşılaştığını hatırlatsın sana. Her engel karşına çıktığında daha güçlü bir adım daha at. Bir engel daha mı? Bir soru daha çöz. Bir engel daha mı? <laughs> Haha, hiç sıkıntı yok. Seneye aynı sınavın içinden geçersin. Hayallerine ulaşabilirsin. Ama ulaştığında şunu da unutma. Hayallerine ulaşman bir son değil. Harap olmuş vücuduna biraz enerji toplamak için sadece bir düzlük. Oraya ulaştığında başarının verdiği mutluluk kaplayacak içini. Sana